Öncelikle deprem bölgesinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Ee, deprem oldu. O gün Ankara'da biz de hissettik. Ee, sabah tabii o saatten sonra uyuyamadık biz de. Ee, ondan sonra iş yerine geldik. Yani biz ne yapabiliriz diye düşündük. İlk etapta e, bir tırımız var. Buna e, bir mutfak kuralım istedik. Mutfakta aş dağıtırız falan diye düşündük. Ama bizim işimiz e, teknik tekstil üretmek, otomobil kumaşı üretip bunların e, döşemelerini imal ediyoruz burada. Konfeksiyonunu yapıyoruz. Daha sonra e, dedik ki bizim işimiz bu değil. Biz yemek falan servis edemeyiz. Ne yapabiliriz? İlk etapta AFAD'ın e, web sitesine girdim. E, AFAD e, acil olarak çadır ve uyku tulumu ihtiyacı olduğunu söyledi. E, biz de tabii Sanayi Bakanlığı'nla irtibata geçtik. Onlar dedi ki uyku tulumu üretmeniz gerçekten faydalı olur. E, biz de uyku tulumu üretmek için e, kolları sıvadık. Normalde bu bizim işimiz değil.
Ee, daha sonra işte kumaş e, tedariğine başladık. İçindeki elyafın özel bir elyaf sıcak tutması için onun e, tedariğiyle ilgili birkaç firma aradık. Firmalardan fiyat toplarken firmalar bize dediler ki biz e, yarısını, yarı bedellerini alacağız dediler. Bazı firmalar, örneğin e, Fermuar firması dedi ki e, biz tamamen bağış yapmak istiyoruz, biz de size katkı sunmak istiyoruz dediler. Bu şekilde e, uyku tulumu yapmaya karar verdik. Ee, yaklaşık günde bin adet e, uyku tulumu üretiyoruz. Şu anda bir tırımız e, hazırlanmak üzere. İçine üç bin beş yüz adet e, uyku tulumuyla beraber e, deprem bölgelerine göndermeyi hedefliyoruz. Tabii üretime devam edeceğiz. E, bu yaklaşık e, beş bin, haftalık beş bin gibi bir e, üretim planlıyoruz. Gece gündüz çalışıyor burası, yirmi dört saat, üç vardiya şeklinde çalışıyor. Ee, işte elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Herkes e, taşın altına bir şekilde elini koyuyor. Tabii e, ciddi bir maliyet tutuyor. E, yaklaşık e, altı bin, altı bin, yedi bin adedini hesaplamıştım. Yaklaşık bir milyon. Bunu kendimiz şirket bünyesinden karşılamaya karar verdik. Kendi işlerimizi tamamen bıraktık. E, kendi müşterilerim, biz ihracatçı bir firmayız. E, kendi müşterilerimizi tamamen e, bıraktık. Kendilerine de söyledik. Böyle böyle biz deprem bölgesine çalışıyoruz şu anda. Size hizmet veremeyeceğimiz, veremeyeceğiz dedik. Onlar da anlayışla karşıladılar sağ olsunlar. Ee, dediğim gibi e, çok üzgünüz. Yani herkes çok üzgün. Bütün Türkiye tek yürek oldu. Dediğim gibi bazı ham maddeleri bize ücretsiz veriyorlar. İnsan gerçekten çok duygulanıyor. Ee, biz parasıyla almaya çalıştığımız bazı kişiler e, dedi ki yok bu bizden olacak dedi. Bu şekilde gerçekten de kumaş tedariği yapıp bize gönderirlerse biz bilabedel e, işçiliğini yapıp e, bunları üretmeye devam edeceğiz. Yani e, böyle bir imkan oluşursa. Allah nasip ederse beş bin adet e, uyku tulumuyla tırımız yola çıkacak. E, Rabbim sabır versin. E, İnşallah başımıza bir daha böyle felaketler gelmez.